Romatizma kısaca eklem hastalığı demektir. Bu eklem hastalığı herhangi bir spor kazası, yol kazası, iş kazası olmadan, düşmeden, darbe almadan eklemin, eklem çevresindeki dokuların zamanla, yaşla, kötü kullanımla, kötü sporla ya da vücudu savunan immün sistem adını verdiğimiz müdafaa sisteminin vücuda açtığı bir savaş yüzünden bozulmasıyla oluşan bütün hastalıkların ortak adıdır. Romatizmanın yaşı yoktur ve cinsiyeti yoktur. Her ırkta, her kıtada, her yaşta, her cinste görülebilir. Erkek ve kadında görülen hastalıkların isimleri ya da tipleri farklı olabilir. Romatizma iki tür vardır. Bir tanesi mekanik romatizma, yaşla ortaya çıkar, kötü kullanımla ortaya çıkar. Diğeri de halkımızı en çok korkutan hastalık sınıfıdır bizim için iltihaplı romatizma. Mekanik romatizmanın en iyi örneği kireçli romatizmadır. Bu kötü kullanım, yaşla ortaya çıkan, eklem yüzeyini kaplayan dokuların zaman içinde harabiyetidir. İltihaplı romatizma ise vücudu savunan immün sistem adı verilen savunma mekanizmasının yanlış algıyla vücuda ve eklemlere karşı başlattığı, yani vücudun kendi kendine başlattığı bir yıpratma politikasının sonucu eklemlerin şişmesi ve bozulmasıdır. İltihaplı romatizma çocuk yaşta görülebilir, çok ileri yaşta görülebilir. Halbuki kireçli romatizma genelde kırk elli yaşından sonra daha çok görülür. Ama günümüzün teknolojik gelişmeleri ve insanların kapalı ortamda daha çok çalışması sonucu kireçli romatizmanın görülme yaşı otuzlara kadar inmiştir. Genetik geçiş dediğimiz zaman ebeveynlerden çocuklara gen yoluyla, yani kan yoluyla bir hastalığın miras olarak bırakılması söz konusudur. Bugün hiçbir romatizmal hastalığın genetik geçişle miras olarak nesilden nesile devam etmesi söz konusu değildir. Fakat bazı romatizmal hastalıkların genetik kodları vardır ve ailevi tipleri vardır. Genetik geçiş olmasa da aynı aile içinde aynı hastalığın değişik tiplerini görme şansınız vardır. Örneğin spondiloartrit denen omurga romatizması olan bir insanın ailesinde uzak yakın akrabalarında muhakkak bu hastalıktan bir tane görürsünüz ya da Sedef hastası bulursunuz. Ne ilgisi var demeyin, sedef romatizması da omurga romatizmasının bir türevidir. Omurga romatizması olmuş insanların ailelerini iyice taradığınızda muhakkak yakın uzak bir akrabada sedef hastalığı, romatizma olmadan tek başına sedefi bile görebilirsiniz. Bütün bunlara rağmen iltihaplı romatizmaların ya da kireçli romatizmaların genetik olarak nesilden nesile aktarımı söz konusu değildir. Romatizmal hastalıkların bulguları çok farklıdır. Kireçli romatizmanın bulgusu çok basittir. Gece ağrısı yapmaz, hasta yatağından sabah rahat kalkar. Gün içinde yürümeyle, oturup kalkmayla, o eklemi kullanmayla ağrı artar ve akşama doğru o eklem ağrıdan artık az verimli hale gelir. Halbuki iltihaplı romatizmada daha farklıdır şikayetler. Gece ağrısı olur. O eklem gece ağrır, şişme yapar, kızarır, ısınır, zonklama yapabilir. Hastayı yatağında gece uyandırır ve sabah hastanın yataktan çıkmasına, o eklemi kullanmasına engel olur. Gün içinde açılır. Bu sabah yataktan çıkma olayının zor olması, ağrılı uyanmaya sabah sertliği ismi verilir. Hastanın yaşına, hastalığın tipine göre bu süre beş dakikadan bir saate, iki saate kadar uzayabilir. Kireçli romatizmanın tanısını koymak çok kolaydır. Hastayı dinlemek, basit bir muayene ve basit bir radyolojik en basit röntgenle tanı koymak mümkündür. İltihaplı romatizma ise daha detaylı kan tahlili gerektirir. E, iltihaplı romatizmada bazen hastalığın yeni dönemlerinde basit röntgen yetersiz kaldığı için ultrason, M R ya da sintigrafiden hastanın tanısını koymak için hekim yararlanır. İltihaplı romatizma hastalıklarında eklem dışı tutulum çok sıktır. Örneğin sedef romatizmasında ciltte sedef ve eklem şişliği vardır. Behçet hastalığını ele alırsak hastanın ağız içinde yaralar, gözünde üveit olabilir ya da cinsel organı etrafında bir takım yaralar çıkabilir. Yine omurga romatizmasında çok sık görülen ağız içinde aftlar olabilir. Yine omurga romatizmasının bir tipinde örneğin kalın bağırsak romatizması denen bir hastalık vardır. Tıbbi adı enterik artropatidir. Hastada hem kanlı ishal olur hem de iltihaplı eklem hastalığı olur. Yine omurga romatizmasının bazı tiplerinde göz katmanlarında tutulum olur. Episklerit ya da üveit gibi bulgulara rastlayabiliriz. Yine omurga romatizmasının ileri safhalarında göğüs kafesinin daralmasıyla bazı akciğer hastalıkları ortaya çıkabilir. Romatoid artritin ilerlemiş ve kötü giden tiplerinde de akciğerin tutulduğu çok sıkça gözlenmektedir.
Biraz evvel de bahsettiğim gibi tanı koymak için mekanik hastalıkta, yani kireçli romatizmada iyi bir muayene ve basit röntgen yeterlidir. Çoğu kez laboratuvar tahliline bile gerek yoktur. İltihaplı romatizmada ise daha detaylı bir görüntüleme yöntemi gerekebilir. Örneğin basit röntgen yerine bir M R, ultrason ya da sintigrafi ve ciddi bir kan tahlili gerekebilir. Çünkü bazı iltihaplı romatizma hastalıklar şikayet yapar, eklem şişliği yapmaz. Hastaya basit bir kan tahlili yapıp film çekerseniz bir şey göremezsiniz ve <clears throat> ve detaylı kan tahlili yapmadığınız için de hastanın şikayetlerini psikolojik olarak yorumlayabilirsiniz. Konektif doku hastalığı adı verilen ya da Türkçemizde bağ dokusu diye geçen bir hastalık tipi daha vardır bu sınıfta, iltihaplı romatizma içinde. Bağ dokusu hastalığının çok sık karıştığı bir olay vardır, fibromiyalji. Neden çok karışır? Çünkü fibromiyalji psikojenik kökenli bütün vücutta olan eklem ve eklem çevresi ağrılardır. Yani saçlı deriden ayak tırnağına kadar olan bölgede ağrıdan bahsederiz fibromiyaljide. Yorgunluk vardır, ciddi bir hayata küsme, sosyal izolasyon vardır ve ağrılar vardır. Bu ağrıların kanda ya da filmle ispatı mümkün değildir. Vücuttaki on sekiz ağrılı noktanın on bir tanesinde bunu ispatladığınız zaman ve diğer bütün testler negatifse, her şeyi ortadan kaldırdıysanız diğer tanıları, bu tanıyı koyarsınız. Konektif doku hastalığı da yorgunluk yapar, eklem şişmesi yapmayabilir. Genel bir e, depresyon hali, hayata küskünlük yapabilir. Siz eğer yeterli kan tahliliyle bu yapmayıp bunu pas geçerseniz bu hastayı konektif doku hastası tanısı yerine fibromiyalji tanısıyla tedavi etmeye kalkarsınız. Her ikisinin gidişatı ve tedavileri tamamen farklıdır. Romatizma hastalıklarının tedavisini üçe ayırmak lazım. Önce mekanik hastalıktan bahsedelim. Örneğin dizinizde kireç var, yaşınız ilerledi, yürüyemiyorsunuz. Ne yapılır? İlaç verilir, fizik tedavi yapılır, eklem içi enjeksiyonlar yapılır ki bunlar da çok çeşitli. Kortizonlu iğneler var. Eklem e, yüzeyini kaplayan maddeler var. Bunlar halk dilinde horoz ibiği deniyor. İşte kondroitin maddesi var. P R P denen kendi kanınızdan alınan bir örneğin santrifüjden geçirildikten sonra tekrar eklem içine enjekte edilmesi var. Büyüme hormonu enjeksiyonları var. E, kemik iliğinizden alınan parçaların laboratuvar ortamında çalışıldıktan sonra tekrar eklemin içine verilmesiyle yapılan yöntemler var. Bunlar lokal yöntemler. Son çare, bunlardan fayda görmediyseniz radikal cerrahidir. Bu da nedir?
protezdir. Yine sporcusunuz, kötü spor ayakkabısı, kötü zeminde spor yaptınız, ekleminizin yüzünü bozdunuz, dizinizde kireç yok, protezik haliniz yok ama eklem yüzü bozuk ve işte fizik tedavi, ilaçlar, eklem içi enjeksiyon işe yaramıyor. Artroskopik debridman denen eklem yüzeyini temizleme cerrahisinden fayda görebilirsiniz. Bu basit mekanik kökenli kireçli ya da sporcu e, eklem hastalığı için geçerli e, laflar. İltihaplı romatizmada ise tedavi çok daha çeşitlidir. Ağrı kesici, kortizon gibi yedek ilaçların yanında hastalığın gidişatını durduran ana ilaçlar vardır. Bu ana ilaçlar çok çeşitlidir. bin dokuz yüz doksanlarda üç tane ana ilaçtan bahsederken iki bin yirmilere geldiğimiz yıllarda otuza yakın ana ilaç piyasada bulunmaktadır. Bu ana ilaçların amacı hastalığın gidişatı üzerine etki yapıp hastalığın gidişatını önce yavaşlatmak, sonra durdurmak, üçüncü aşamada susturmaktır. Hastalığın gidişatını durdurduğunuz zaman ekleme vereceği hasarı durdurmuş olursunuz, ağrıyı kesersiniz, şişi indirirsiniz ve hastaya daha sağlıklı, daha kaliteli, eklemini kasını tam kullandığı bir yaşam verirsiniz. Ana ilaçlar sınıf sınıftır. Çok basit ana ilaçlar olduğu gibi örneğin aylık ücreti toplamda on liraya geçmeyen ana ilaçta olduğu gibi aylık ücreti dört beş bin liraya ulaşan yeni sınıf ana ilaçlar vardır. Biyolojik ajan denen bu ana ilaçları kullanmak için hastayı çok iyi bilmek, tanıyı netleştirmek ve diğer ana ilaçlardan fayda görmeyeceğinden emin olduktan sonra bunlara geçmek akıl kârıdır. Ama bazı durumlarda hastanın ilk tanısında bile durum çok vahim ve tehlike arz ediyorsa hastanın eklem geleceği için biyolojik ajan denen ya da bunun üstündeki yeni sınıf ilaçlarla tedavi mümkündür.